Ve şiddet mağduru kızınız sanıkla evlendi. Bahar Hanım, şimdi bu durumu siz bir kadın olarak, bir anne olarak nasıl açıkladınız kendinize?
Ben açıklamadım. Açıklayamadım. Doktoru açıkladı.
Biz sanıyoruz ki çaresizlik gözle görülen bir şey. Şiddete, baskıya boyun eğmek, alıp başını gitmemek, cahil, fakir, eğitimsiz kadınların meselesi. Kendi ayaklarının üzerinde durabilen eğitimli, şehirli bir kadına çaresizliği yakıştıramıyoruz. Birine vah vah demek, diğerlerine ayıplamak kolay. Ama çaresizlik bazen içeride saklıdır. Ela'nın çaresizliği de içeride. Gözle göremediğiniz kadar içeride.
Kabul etmiyorum. Bu saçmalığı kabul etmiyorum. O kız hemen evine gidiyor. Ve bu evlilik başlamadan bitiyor İlker Bey.
Tamam. O zaman ben de giderim anne.
O kızla hiçbir yere gitmiyorsun.
O zaman bir seçim yap anne. Ya kafa ütülemeye devam et ve gidelim. Ya da gelinini kabul et. Burada, gözünün önünde. Senin deyiminle elinin altında olalım.
Ela, neden böyle bir şey yaptın? Yani beni yanlış anlama demek istediğim, davayı bekleyebilirdiniz.
Neden? Kardeşine inanmıyor musun?
Yok yani ben onu demek istemedim. Demek istediğim şey babam. Yani babamı biliyorsun. Mahkemeye çok az kala. Yani annemi de gördün, o böyle bir şey asla izin vermez. Bu yalıyı başınıza yıkar Ela.
Ela.
Ha, anne bak.
Evine hoş geldin.
Bükemediğin bileği öpeceksin derler. Hale Ilgaz da der ki, ne yapıp edip o bileği bükeceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.